Beşinci sınıfların bileşke kuvvet konusu. Bileşke kuvvet net kuvvet demektir. R harfiyle gösterilir. İki koşulu var. Birincisi aynı doğrultuda ve aynı yönde uygulanan kuvvetler. İkincisi aynı doğrultuda ve zıt yönde uygulanan kuvvetler. Bir tane cismimizi çizelim buraya. Aynı doğrultuda ve aynı yönde iki kuvvet uygulanacak. Doğu yönünde yani F bir kuvveti beş Newton. Bir tane daha doğu yönüne çizdim. F iki kuvveti yedi Newton. Bileşke kuvveti nasıl bulacağım o zaman? Bunları toplayarak bulacağım. Aynı yönde olursa toplayacağız. R eşittir beş artı yediden on iki Newton bileşke kuvveti buldum. Yönü ne? Doğu. Doğrultusu ne? Doğu batı doğrultusu. Bir diğerinin örneğine bakalım şimdi. Aynı doğrultulu fakat zıt yönlü olacak. Çiziyoruz. F üç kuvveti on Newton batıya, F dört kuvveti iki Newton doğuya. Kuvvetler zıt yönlüyse bileşke kuvveti bulabilmek için büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkaracağız. ondan ikiyi çıkardık, sekiz bulduk. Büyük hangi yöndeyse onun yönünü alacağız. Büyük kuvvet batıydı. Demek ki cevap sekiz Newton batı.